Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Silahlı Hunger Games oynuyoruz. E, dokuzuncu bölüm sanırsam. Yanlış hatırlamıyorsam. Hemen bir open var, hemen buna girelim. Frostbite ve Scout'umuzu seçelim. E, bayağı yeni değişiklikler olmuş sanırsam e, serverda. Yeni silahlar gelmiş galiba. Bilmiyorum fakat bence gelmiştir çünkü girmeyeli iki ay oldu. Eee iki ay video gelmedi bildiğiniz gibi Silahlı Hunger Games hakkında ve ben de oynamak istedim hem de tekrar e, seriye devam etmek istedim. Fakat normal diğer serilere göre bu daha yavaş işleyecek. Tabi sizin beğenilerinize göre bu değişir. Ee, şimdi tekrardan aynı taktikleri yapacağım. üç dörttü sanırsam potun yeri ve şuraya doğru birden atlayacağım. Hadi olmadı. Heh. Oraya doğru atlayacağım. Çünkü e, oraya doğru atladığım zaman ve birden camlar alttan çekildiği zaman e, oraya doğru hızlı bir şekilde gitmiş oluyorum. Onun için öyle yaptım. beş saniye ölümsüzlüğümüz var. Güzel, indik. Bu benim şey map'iydi sanırsam burası. E, uçan Sabri. Oha dürbün. Ha, işte dürbünmüş. Oha dürbün dürbünmüş. Bu ne lan, nasıl laf? Bu burada bir chest yeri açılıyor sanırsam. Kalk, çık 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 çık. Güzel. Hiç e, item fazla item kasmadan hiç saldırılara girmek istemiyorum. Boşu boşuna e, riske atmaya gerek yok. Hemen şunu yiyelim. Ve şuraya doğru yardıralım. Tamam. E, chest var mı başka şuralarda? Şöyle atlayayım. Ee, yok galiba. Ee, yok. Boşuna mı şimdi biz burada dolaştık ya? İçe, içeri girelim. İçeride vardır elbet. Burada da mı yok? Aşağıda var. Ee, aynen var. Oh yeah, Dragon'un fakat zor bir silah, vurması zor, onun için pek güzel değil. Ee, bu arada mermi atış seslerini falan değiştirmişler. Birkaç el attım e, video çekmeden önce. Bakayım neler var neler yok diye, fakat e, öldüm tahmin, tahmin edeceğiniz gibi. Ve buraya birisi gelmiş. Şimdi helikopterin oradayız. Buraya birkaç kişi gelir. Bakalım. O dolu.
Başka chest yok. Hep böyle patlama sesleri falan geliyor. Tırsıyorum şahsen. Ee, daha başlar başlamaz ölmek istemiyorum. En azından finale kalıp ölelim. Onurlu bir şekilde. F beşe basıp ara sıra arkamızı kontrol edelim. Ve bize şu anda tek lazım olan zırh. Ee, silahla yine bir şekilde kendimizi idare ederiz. Ekmek, ekmek. Şunları mermileri alalım. Tamam, şöyle. Yukarı atayım onları. Şunun tepesinde z-, chest var mıdır acaba? Şuraya bir gidip bakacağım. Şöyle hızlı bir şekilde çıkayım. Galiba yok. Boşuna trollendik. Aynen, boşuna boşuna trollendik. Boşu boş, boşuna boşuna nedir ya? Ee, şimdi kaç kişi var şu anda serverda? Sağda üç kişi. üç kişi mi kaldı? Oyunda üç kişi mi kaldı şu anda? Kesin birisi de V I P'dir. Yani adam öldüremeden öleceğim. En azından chest bulup güçlenirsek belki, e, birinci olabiliriz. E, patlama sesleri falan geliyor gerçekten. E, yanınızda adam var falan sanıyorsunuz. Çok ürpertici bir ses. E, şuradan, şurada chest var. Şurada bir chest var. Oh yeah. Oh iyi. Dragonov'dan iyidir en azından. Şöyle yapacağım, tamam. Ee, buraya geldik zaten ya. Şuradan orada bir chest gördüm. Ee, videolarda mesela Hunger Games'lerde, e, giderken sağdan soldan chest kaçırabildiğim oluyor, insanlık hali. Ee, anlayışlı olmanızı tahmin ediyorum. Anlayış, anlayışlı davranıyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Birkaç kişi yazmış chest kaçırdın diye. Olabilir. Sonuçta biz de bir insanız. İnsanlık hali olur böyle şeyler. Ee, sesim nasıl geliyor bilmiyorum. Biraz sessiz konuşuyorum şu anda. Tahmin etmişsinizdir umarım. Yani tahmin etmişsinizdir zaten. Ee, bakalım chest var mı şuralarda? Belki de gördüm. Yanından geçtim ama görmedim. Ha, chest. İşte bu be. İşte adam gibi silah. At şunu. Tamam. Şöyle. At teklileri boşuna, e, yer kaplamasın. Şöyle yapacağım. Tamam. Şimdi karpuzumuz, karpuzumuzu yiyelim. Yolumuza devam edelim. G otuz altımızı alalım. Fakat bunlar geri teptirinden dolayı pek sevmiyorum. Bu uçan Sabri'nin silahları o, o yönden işe yarıyor sadece. Şu chest açabilir miyiz? Chest yok, var mı orada? Yokmuş. Chest sandım.
Uçan Sabri'de çok iyi kullanılıyor silahlar. Eğer önceki videoları izlediyseniz Uçan Sabri'yi, eğer izlemediyseniz izleyin. Ee, oh yeah, demir kılıç. Bize şu anda tek lazım olan dediğim gibi zırh. Ee, elmaları alalım. Pişmiş balık iyidir. Ee, üç kişi kalmış. Deathmatch'a dört dakika var. Şurada bir chest gördüm. Oh, zırh güzel. Oh, iki molotof. Süper. Şimdi bunları at şunu. Ee, at şunu. At bunu da ya. iki var mı? iki yok. Tamam. Devam o zaman. Ee, havuçlu yer değiştir. Güzel. En azından e, zırh bulduk. Burada bir chest var mı? Var diye tahmin ediyorum şurada. Ki var aynen. Oo, Desert Eagle. Süper. Gerçekten süper. Şunları da alacağım. Bunun damage'i gerçekten güzel diye tahmin ediyorum. Çünkü önceki videolardan aklımda kalanla gerçekten güzel bir silah. Deagle. İkili Deagle. Teklisi olsaydı belki kötü diyebilirdim ama ikilisi gerçekten güzel diye tahmin ediyorum. Çünkü V I P'lerde var bu silahlar. Ve üç kişi kaldı. Büyük ihtimal ikisi team onların. Hiç şeye gerek yok yani, düşünmeye bile gerek yok. Onların büyük ihtimal ikisi team. Birini öldürsem bile diğerini öldüremem. Oo, elmas kılıç. Bana da gereken oydu. Çünkü yakın mesafeden bana silaha ihtiyacım vardı ki elmas kılıcı buldum. İkiye bir kapışacağız büyük ihtimal. İnşallah ikisi de ayrı ayrıdır. Tek tek avlarız eğer görürsek. Chest var. Ee, Python süper. Ee, bunu şöyle yapacağım. Şöyle şöyle şöyle. Python gerçekten sağlam vuran bir tekli. Ee, bakalım. Yavaş yavaş güçleniyoruz chest bula bula. Aa, iki kişi kaldı. Bunlar team değilmiş. Güzel. Gerçekten süper oldu.
Teke tek kaldık. Yazalım adama ay bro. Belki adam V I P'dir. Büyük ihtimal V I P sona kaldığına göre bütün itemlar onda şu anda. Go to spam, gel spamla diyor. Ee, üç dakika daha bekleyip bence deathmatch daha mantıklı çünkü adam gerçekten sağlam. Gereksizleri atacağım. Neden diye yemekleri de attım, bilerek attım. Ee, NATO var. NATO yiyen var mı burada? Bu var. At şunları. Neden atıyorum diye sor soracaksanız e, birazdan kırk beş kırk saniye sonra deathmatch var ve bir sürü bana item gelecek. Ve e, boş yerim çok olması. Fuel'i at. Gereksiz şeyleri atıyorum. E, şimdi bana buradan NATO var. NATO işe yarar. İşe yaramayanları atacağım. Sniper mermisi bu sanırsam. Aynen, Dragon'u falan. At bunu da. Tamam, hemen bir chest açabilirsek on saniye içinde. Anında bir chest. Oo, güzel. Güzel. Elmas kılıcımızın tadına baktıralım bence ona yavaş yavaş. Onun canını okuyalım bence. Oo, ezik. Oo, üç kişi mi? Hani iki kişiydi? Olmadı bu. Kapıya gelirlerse hemen bir molotof atacağım. Onlar team olamaz maalesef. Ee, team nereden nefret ediyorum. Onları orada sıkıştırırsam eğer alı-, alabilirim diye düşünüyorum. Kapıyı kapan. Kapansana lan. Kapıya sıkalım. Oyun, ateş sesleri neden gelmiyor ben de bilmiyorum. Ses açık fakat oyunun seslerini değiştirmişler. Onun için biraz dandik geliyordur veya hiç gelmiyor bence şu anda. Bence hemen şu chest'e bir bakalım. Ee, bunu alalım sadece. Adamların ikisi de bir ev içinde şu anda saklanıyorlar. Hemen şuna bakacağım. Güzel. Güzel. Hemen bir, bir tane flashbang attım. Bir tane daha flashbang atacağım. Adam hemen elmas kılıçla. Hadi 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 hadi. Hemen buradan can iksiri içmem lazım. Can iksiri. İyileştirme iksiri.
Adamı öldürdüm, adamı öldürdüm. Süper, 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 süper. Evet. Yeah, aldık, eli aldık. Winner Produce Just win on the map Frostbite. Ee, yeni yeni bir bölüm için güzel oldu. Ee, güzel öldüler. Güzel teamdiler. Ve güzel can, canlarını okuduk. Ama ben şunu anlamadım. Hey, U S D Resource Pack. Tamam. E, şunu anlamadım. Onlar e, iki kişi yazmıştı sağda diye hatırlıyorum. Eğer ben bende bir sorun yoksa tabii ki de. Fakat nedense yine de öldürdük yani. İster üç kişi olsun ister dört kişi, sonuçta öldürdük. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Beğenip abone olmayı unutmayın. Ee, eğer seriye çok beğeni gelirse seriye daha hızlı bir şekilde devam edeceğim. Ee, kendinize iyi bakın, iyi oyunlar. İyi oyunlar.